Aklım almıyor benim ya. Ya sen benim başımı derde mi sokmak istiyorsun?
Sana niye vazife oluyor ya bu? Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Bakarsın öyle mi? Ya tesadüfen orada olmasam acaba ne iş gelecek senin başına?
Ne yaparlar? Döverler mi, öldürürler mi?
Senin kılına zarar gelsin. Öyle bir durumda alayını ezip geçmem icap eder.
Ya o pis herif, pis adam Naz'a neler söylemiş. Kıza resmen psikolojik şiddet uygulamış, taciz etmiş kızı. Birinin ona gidip haddini bildirmesi gerekiyordu. Ben de yaptım.
Ya bu adamlardan uzak durun Yağmur. Bu adamlar sizin dünyanıza uzaylı, karanlık insanlar bu insanlar. Mesela o çocuk tam gidik.
Hani tanımıyordun? Biliyorum sen bu işin içindesin. Yine bir şeyler çeviriyorsun sen.
Yağmur sen de Naz da bu insanlardan uzak duracaksınız. Gölgesine adım atmayacaksınız bundan sonra. Bu insanların adını bile ağzına almanı yasaklıyorum sana Yağmur, duydun mu beni?
Yasaklıyorsun.
Yasaklıyorum çünkü bu davranışlar sana ait davranışlar değil, sana dair değil bunlar Yağmur ya.
Bana kimse neyi nasıl yapacağımı hissettiremez, dayatamaz, tamam mı? Yani nasıl bana dair değil, nasıl normal değil ya? Ben nasıl seni tanımıyorsam sen de beni tanımıyorsun. Bitti. Bu böyle.
Ya başka mevzulara sinirlenip, öfkelenip buralardan kusuyorsun işte nefretini.
Sus. Sus.
Çaresizliğini öfkenle kapatıyorsun demiştin bana. Şu an senin durumun bu. Ya annenle baban ayrılıyor. Bunu hazmedemiyorsun, sindiremiyorsun. Taşıyorsun ya, duramıyorsun. Şuurunu kapatıp önüne gelen ilk öfkeleneceğin şeye patlıyorsun. Bodozlama dalıyorsun yani. Yapma bunu kendine ya. Ben kendimden biliyorum Yağmur bunu.
Tamam tamam yeter, kes ya, kes. Tamam ben inmek istiyorum Akgün, bırak. Bırak beni.
Yağmur, Yağmur.
Ya inmek istiyorum diyorum ya, rahat bırak beni. Ya rahat bırak beni bir ya, rahat bırak beni ya.
Yağmur ne yapıyorsun?
Allah Allah. Şimdi şu insanları hiç.
Açık hava iyi gelir, açılırsın. Yağmur, üslup biraz sert geldiyse kusura bakma. Öyle inandığım şeyleri söylerken eğip bükemiyorum. Sen de fena dikenlisin ama ha.
2 gün önce Karanlıklar Prensi gibi geziyordun. Böyle mesafe koyalımlar falanlar diye böyle bir arz etmiştiniz. Ne oldu? Ne oldu? Ne değişti? Sen niye peşimdesin şu an?
Birine ihtiyacın var. Ben de tesadüfen yanındayım işte. Senin kafa biraz toparlasın, bir kendine gel, yine koyacağız mesafemizi.
Bir konuda haklıydın. Böyle içimde çok acayip bir şey var. Ben üstünü kapatmaya çalışıyorum. Yok, olmuyor yani. Annemin babamı terk etmesini istediğimi sanıyordum. Çünkü mantıklı olan buydu yani. Ama yok. Yok, ben boşanacaklarını duyduğum günden beri ödüm patlıyor. Şimdi yarın saçma sapan bir kağıdın üstünde adları yazacak. Bitecek gidecek yani.
Devam et.
Ben babamı seviyorum.
Sevmiyorsun. Aşıksın babana.
Sus.
Kolay değil. Harbiden kolay değil.
Hani geçen insanın doğasında arada sırada tekme tokat atmak var dedin ya. Şu anda yani tam olarak bana bunu hissettirdiğin için seni dövmek istiyorum.
Buyursunlar.
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır, şaka yok. Bütün hırsını, hıncını benden çıkartabilirsin. Buyur.
Bak canını yakarım ama.
35 kilo, 2 dirhem, bir çekirdek, bir kız.
İyi.
Ne yapıyorsun?
Pozisyon alacağım.
Pozisyon alacağım.
Evet. Ne yapayım, bunlarla mı döveyim seni? Ha?
<laughs> Allah Allah.
Bak son kez uyarıyorum seni.
Aldım uyarını, attım cebe. Hadi bakalım, hadi. Ne oluyor ya? Sen ne değişik bir şeysin. Bir insan bir insanın herhangi bir şeyine şaşırır mı her gün?
Yani, çocukken karate yapmıştım. Ondan galiba.
Gülüyorsun Yağmur. Telefon.
Telefon.
Benim kim acaba?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ne işin var senin bu adamla?
Ne saklıyorsun oraya sen ya?
Kuzi?
Ha, Naz.
Ne yapıyorsun burada? Akgün peşinde misin yine?
Yok canım, ne alakası var? Yürüyüşe çıktım öyle biraz.
Yemek hazır. Annem Yağmur da al gel dedi. Hadi gidelim.
İyi tamam, hadi gidelim.
Tenhalarda ne işin var kızım ya? İnsanların şöyle yoğun olduğu bir yerlerde otursan kalksan.
Özür dilerim. Yağmur, ulaşamıyorum sana, böyle yapma.
Uğraşamayacağım yani şu an hiç. Tamam, şimdi nerede kalmıştık? Evet tamam. Unut, unut, kafanı temizle. Kitaba odaklan. Tamam. Evet, katili bulacağız şimdi.
Seversin belki.
Bu ne şimdi?
Beğenmedin mi?
Şu an şarkı dinlemek istemiyorum.
Bana iyi gelir pusluyken. Kafamdaki istenmeyen gürültüleri bastırır.
Seni müzik dinlerken hayal edemiyorum.
Arada normal insanlar gibi dertleniyorum.
Dertli olduğumu nereden çıkarıyorsun?
İfaden hep dertli. Gülümsediğini görmek kaldırım taşında açan papatya misali.
Belki sonra dinlerim. Kalabalık şu an.
Eyvallah.
Bir istiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi saklarım seni. Bir bahar dalının narin tomurcuklarını sakındığı gibi korurum seni. Çok derin derin, derin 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana. Kış güneşinde altın kirpiklerin. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Çok derin, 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana, kış güneşinde altın kirpiklerin. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Dokunma lan kıza!
Akgün!
Kimsin lan sen? Dur! Seni de bitiririm, sahibini de bitiririm lan, duydun mu beni?
Adres soracaktım sadece.
Ha? Yürü Yağmur.
Ya bırak adamı!
Adres mi?
Adres soracağım.
Ne adresi?
Adres soracağım.
Ne adresi lan?
Bırak.
Ne adresi?
Adres soracağım.
Git başka birine sor adresi.
Çok özür dilerim.
Bırak tamam, bırak git, bırak gitsin tamam.
Sen beni takip mi ediyorsun? Bırak.
Ya Yağmur. Bak anlıyorum, sorularının cevabı bende yok bak, tamam mı? Anlıyorum. Merak ediyorsun neyin peşindeyim, amacım ne? Ama o adam sana zarar verecek diye korkuyorum Yağmur ya. Deliriyorum ya. Bak anlıyorum, merak ediyorsun. Ama ne olur kısa bir süreliğine benim dediklerimi doğru olarak bil. Yani yap ya söylediğim şeyleri, ne olur birazcık hatırım varsa sende Yağmur. Ne olur yalvarıyorum sana. Yoksa böyle elimden saçma sapan kazalar çıkıyor baksana. Ne yaptığımı da bilmiyorum ki ben.
Soner denen adam kim bilmiyorum. Onunla nasıl bir ilişkin var anlatmıyorsun. Anlatamıyorsun. Ama tek bildiğim her şeyi eksik anlatman. Bu.
Eksik anlatmayacağım Yağmur, tamam.
Bırak.
Yağmur bak. 18 yaşında bir kızsın ve baban savcı. Yani bu şartlarda gidip babana olan biten her şeyi anlatıyor olman lazım aslında. Senden şu kadarcık zaman istiyorum. Biraz mühlet bana ya. 2 gün ha?
Tamam, beni sadece eve bırak. Yo yo, ben bulacağım senin ne iş çevirdiğini.
Gelsene yanıma.
Başladık yine mıç mıç. Teşekkürler.
Oturdum artık ya.
Vallahi ben erken kalkmaya alışık değilim. Yine acıktım hemen.
Telefonum kayıtlı sende.
Evet.
Açsana, niye sessiz aldın telefonu?
Konuşmak istemiyorum Kaan.
Niye, yanımda mı konuşmak istemiyorsun?
Açsana, belki önemli bir şeydir ya.
Bırak burada konuş. Tanıyoruz zaten adamı. Arkadaşımız oldu artık. Al. Konuş.
Efendim?
Annenle misin?
Değilim.
Yalnız mısın?
Niye soruyorsun?
Yağmur kimlesin? Neredesin? Söyle artık yeter.
O bağırıyor mu sana?
Akgün şu anda Kaan ve Naz'la Marina'da bir kafedeyim, tamam mı? Ne soracaksan çabuk sor.
Yağmur acil siteye dön hemen.
Kapatıyorum.
Kapatma kapatma ya. Bırak konuş. Bir derdi var belli seninle adamın. Merak ettim ben de şimdi.
Canın tehlikede Yağmur, canın tehlikede.
Ben sevgilileri baş başa bırakıyorum.
Nereye?
Alaçatı'da bir işim vardı ya, unutmuşum.
Hadi canım.
Görüşürüz. Nihayet gitti ya. Ben de şöyle yanına geleyim diyorum.
Otursaydın orada.
Sabahtan beri şunu yapmak istiyorum bak.
Tamam Kaan. Tam burada değil Kaan. İnsanlar var.
Bırak insanlar kendi işlerine baksınlar. Kaçalım mı buralardan? Şöyle birkaç gün de olsa. Sen de zor günler yaşadın. Çok bunaldık ikimiz de. Şöyle güzel bir tatil yaparız beraber. Ne dersin?
Hepsi senin suçun Akgün. Hepsi senin suçun.
Tamam Kaan dur.
Ne oldu Yağmur?
Ya insanlar var diyorum, anlamıyor musun ya?
Ya insanlar her yerde var Yağmur da sorun ne? İnsanların arasında olmamız mı yoksa benim senin yanında olmam mı? Hangisi o?
Ya yapma şunu. Sürekli kendini ezikleyip duruyorsun. Yapma yani. Şunu bırak.
Kaan yeter. Yeter. Rahatsız oluyorum diyorum. Anlamıyor musun rahatsız oluyorumdan ya?
Ben de rahatsız oluyorum Yağmur. Ya benim yanımda benimle olmamandan rahatsız oluyorum Yağmur. Ya bir yerlere gidelim diyorum, cevap bile vermiyorsun bana. Sarılıp öpmek istiyorum ben seni ya. Sevgilimsin. Kendini çekiyorsun Yağmur. Ben en son seni ne zaman öptüm Yağmur? Ha? Ne zaman öptüm ben seni?
Tamam Kaan çok, çok üstüme geliyorsun. Rahatsız oluyorumdan anla. Yani hayır, bizim sevgili olmamız her kafana estiğinde gelip bana istediğini yapabileceğin anlamına gelmiyor.
Bunu mu anladın gerçekten ya?
Tamam, kafam çok dağınık Kaan. Yok, almıyor. Hiçbir şeye odaklanamıyorum doğru düzgün.
Niye dağınık kafan? Hı? Akgün yüzünden olabilir mi?
Benim annemle babam boşandı Kaan. Bu yüzden almıyor olabilir mi? Ya sen de artık acaba bu kız beni seviyor mu diye kafanı rahatlatacağına bir empati kurmaya çalış. Belki o zaman ben de bir sevgilim olduğunu hissederim ha.
Yağmur özür dilerim, tamam dursana bir.
Yok, özür dilemenin hiçbir manası yok Kaan.
Tam gitme.
Hayır. Rahat bırak beni ya. Yalnız kalmak istiyorum.
Nereye gidiyorsun be kızım? Bir dur durduğun yerde ya. Eyvah. Geliyor.
Ne yapıyorsun burada?
Duruyorum öyle, ne yapayım?
Öyle durmuş eve bakıyorsun öyle mi?
Yağmur ne yapıyorsun yarın sen? Çıkıyor musun siteden? Çıkalım beraber çıkalım. Gidelim gezelim.
Niye soruyorsun?
Ya işte yani yanında olmak için ne bileyim beraber çıkalım diye sordum işte. Ben de hani çıkayım diyorum siteden biraz gezeyim.
Akgün sen iyi misin? Bugün bir garip davranıyorsun Akgün. Ofise geldiğinde de bir acayip bir tavırların, bir sorun mu var?
Yok canım müthişim. Çok iyiyim ben.
Hayır, gözlerinde endişe var ya. Emin misin?
Endişe yok gözlerimde benim. Eminim.
Hı.
İyiyim, çok iyiyim ben Yağmur.
Bak eğer o psikopat adamı diyorsan ben hallettim. Yani merak etme, için rahat olsun. Hallettim, çözdüm yani.
Amma yaptın ya. Bu kadar zor mu ya? Gelmeni istemiyorum demen. Ha?
Yani
Söyle bitsin yani.
niye soruyorsun? Bunu merak ediyorum ben.
Yağmur yani yanında olmak istiyor oluşum bunu sordurtuyor herhalde. Başka bir şey hissetmiyorum yani. Hani yanında olmak dışında.
Akgün yani konuşma nereye gidiyor bilmiyorum ama benim kafamı çok karıştırıyor. Kaan var zaten.
Kaan.
Evet. Evet ben yarın Kaan'la buluşacağım. Evet şimdi hatırladım.
Kaan'la buluş.
Ama aslında asıl mesele Kaan değil. Annem. Yani tamam ben bunu sana direkt hatta söylemiş olayım. Çok yan yana olamayacağız. Hatta hiç yani olmamalıyız yani. Annemi ezmiş olurum yoksa. Akgün bak. Beni yanlış anlamanı istemiyorum. Seni kırmak hiç istemiyorum. Çünkü kırarsam ben de üzülürüm.
Sen de hiç kırmıyorsun beni. Senlik hiçbir şey yok yani. Çok çok rahat ol. Hı?
Ha? Gidiyorum.
Hadi git.
Hazır mısın sen? Hadi. Yağmur giy ayakkabılarını. Altay.